Marilyn ve Rabia. Marilyn Monroe, ölümünün üzerinden geçen yarım yüzyıla rağmen hala bir efsane. Gayrimeşru olarak dünyaya gelen ve annesini tımarhanede yitiren Marilyn'in mutsuz bir çocukluk geçirdiği ve bakım evlerinde istenmeyen bir eşya gibi görülme duygusuyla yaşadıkça didiştiği bilinir. Rabia ise Diyarbakır'da bir aşiret reisi olan Hacı Hüseyin'in kızı olmasına rağmen aile çevresi dışında kimseler tanımaz. Rabia, Marilyn'e kıyasla ailesiyle birlikte mutlu bir çocukluk geçirmiş, beş kardeşin en güzeli ve en küçüğü olarak bir dediği iki edilmemiştir. Bu iki kadının Hollywood kökenlisi gençlik yıllarından itibaren ünün doruğuna çıkmış, baş döndürücü bir popülerlik ve servet edinmiş, dilediği erkekle birlikte olup fırtınalı aşklar yaşamıştır. Rabia ise ergenlik dönemine geldiğinde taliplerinden Sefer'e o yılların törelerine uygun biçimde başlıkla gelin edilmiştir. Marilyn 3 kez evlenip onlarca erkekle flört ederken Rabia ise eşi Sefer'e varlığını armağan edip o günden itibaren yazgısına itaatle boyun eğmiştir. Daha sonra Rabia'nın kocası Sefer bir ömrün yoksullukla geçmeyeceğine karar verip birkaç yıl içinde Almanya'dan zengin bir adam olarak döneceğine Rabia'yı ikna etmiş ve Almanya'ya otomotiv sektöründe işçi olarak çalışmaya başladığında Rabia ise kaynanası ve iki çocuğuyla acı dolu günleri, yılları saymaya koyulmuştur. Marilyn geniş salonlarda onlarca erkeğin iltifatıyla şık kahkahalar atarken Rabia ise şirret bir kaynananın bencilliğinde her gün ağlamayı yazgı bilmiştir. Rabia evinin perdelerini açamaz. Dış kapının önünü bile bir başka erkeğe bakmasın diye süpüremez olmuştur. Kaynanası ve kayınları Rabia Sefer'i namusuyla beklesin diye onu birkaç günde bir tokatlamayı da huy edinmişlerdir. Bütün gazeteler Marilyn'in bir narsist olduğunu yazarken Rabia'nın ise hiç seçmeden, hiç istemeden Diyarbakır'ın varoşlarında bir mazoşist olabildiğini kimseler bilmemiştir. 3 yıl sonra Almanya'dan döneceğine söz vererek giden Sefer, her yıl sadece 15 ila 20 gün tatile gelebilmiş ve Rabia'nın bütün sitemlerine rağmen iki daire ve bir ekmek fırını parası biriktirmeden Diyarbakır'a dönemeyeceğini söyleyerek ona sadece sabır dilemiştir.
Marilyn fırtınalı yaşamından dolayı psikolojik tedavi görmeye başlarken Rabia ise bir kaynana ve iki çocuğu ile dört duvar arasında silik ve dingin, bunaltıcı yıllar geçirmekten giderek psikolojik bir vaka haline gelmiştir. Onu tedavi eden de olmamış, aradan upuzun 10 yıl geçmiş ve Sefer iki daire, bir ekmek fırını parası biriktirip nihayet Almanya'dan dönmüştür. Kaynanası ve kayınbiraderleri görevlerini yapıp tam 10 yıl boyunca Rabia'nın yanına bir erkek sineği bile yaklaştırmayarak onun bedenini Sefer adına bir yetkiyle korumuşlardır. Bedenini korumuşlardır ama Rabia'nın ruhsal durumu yıllarca yaşadığı intihar boğuntularıyla artık paramparçadır. Marilyn çevresinde şöhreti ve parası için dolaşan yüzlerce insandan hangisinin gerçek dost, hangisinin sevgili olduğunu kalabalığın kuşatmasında anlayamadığı için tedavi görürken, Rabia ise 10 yıl süren upuzun bir yalnızlıkta sadece Sefer'in adını sayıklamaktan bir şizofrenidir artık. Marilyn, Saint-Exupéry, Dostoyevski, Miller okurken ve Miller'la flört ederken ilkokul çıkışlı Rabia ise Sefer'i beklediği günlerde yalnızlıkla çocuklarının hikaye kitaplarını okumuş, radyo programları, haberlerden ve benzeri yerlerden Napolyon'un, Gorbaçov'un kim olduklarını öğrenmiştir. Diyarbakır'a yıllar sonra dönen Sefer artık Rabia'yı tanıyamamaktadır. Çünkü Rabia her sabah Napolyon Bonaparte selamını Gorbaçov'a ulaştırmak üzere evden çıkmakta ve Sefer'in Almanya'dan getirdiği fötr şapkayı giyip dudaklarının kıyısına bir sigara iliştirip düşsel olarak kurguladığı ordulara kendince komutlar vermektedir. Belki de kendini hep arzuladığı bir özgürlüğün kollarına böyle bırakmaktadır. Artık şuursuzdur. Rabia'yı bir süre gözleyen Sefer, anasına artık Rabia'nın kendisine kadınlık yapamayacağını, bu yüzden yeni bir evlilik için genç ve güzel bir kadını bulmasını söyler. Başlık parası fazlasıyla ödenir ve 45 yaşındaki Sefer'e 17 yaşında bir kız bulunur civar köylerden. İncecik, gencecik bir kız. Rabia artık 37 yaşına gelmiş ve yıllarca evde oturmaktan hayli kilo almış bir delidir. Sefer küçük bir oda tutar Rabia ve çocuklarına. Kendisi de genç eşiyle yeni aldığı daireye çekilir. Rabia'yı bağlamak da bir çözüm getirmez ve kaldığı evin duvarları dışında ne varsa her şeyi paramparça ederek dışarı, sokaklara kaçar durur. Rabia artık Diyarbakır'ın muhtelif semtlerinde kah Napolyon'un askerlerine komutlar verirken, kah yollarda, kaldırımlarda oturup bir başına ağlarken görülmektedir.
Artık kocası Sefer'in hiçbir işine yaramayan Rabia'nın onuru ve delirmiş yalnızlığı ne kaynanasının ne de kayınbiraderlerinin umrunda değildir. Rabia bir akşam Diyarbakır'ın Dağkapı semtinde SSK Hastanesi'nin bitişiğindeki askeri karargah civarında yürürken nasılsa kırmızı şapkalı kızın büyük anne kılığına giren kurt tarafından yenmek üzere olduğunu düşler. Kırmızı şapkalı kızın kulübesi ise askeri karargahın içinde karanlık alandadır. Rabia arkasında yürüdüklerine inandığı Napolyon askerlerine komut verir ve kırmızı şapkalı kızı kurtarmak üzere tel örgülerle çevrili yasak alana girer. Nöbetçi askere karargaha parolasız girmeye kalkan olursa onu vurması emredilmiştir. Asker uyarır, bağırır ama kırmızı şapkalı kızı kurtarmaya giden Rabia o an hiçbir şey duymaz. Nöbetçi askerin önce bir, ardından iki kurşun Rabia'nın bedenine isabet eder. Rabia vurulup yere düşerken bile hala Napolyon'un askerlerine komutlar vermektedir. Namlusundan dumanlar çıkan nöbetçi er, onun mırıldanmalarından hiçbir şey anlamaz. Askerin onun hakkında bildiği tek şey dur ihtarına uymadığıdır. Nöbetçi er, siyasal gerilimin alabildiğine boyutlandığı o günlerde olağanüstü hal bölgesi kapsamındaki Diyarbakır'daki kışla nöbetinde aklınca kendine verilen emre itaat etmiştir. Rabia sonraki gün sahipsizler mezarlığına gömülür ve o yıl bazı insan hakları dernek ve kurumlarının yıllıklarında Güneydoğu'daki yargısız infazlar listesinde adı geçer. Oysaki ölümü değil, asıl Rabia'nın yaşamı bir yargısız infazdır. Bu iki efsane kadın benim kalbimde yıllar yılı ev sahibi gibi oturup kalmışlardır ve daha kalmaktadırlar. Çünkü Marilyn biricik platonik aşkım, Rabia ise öz teyzemdi benim. Sevgili Marilyn, Cemal Süreyya'nın dediği gibi şimdi cehennemde Nietzsche'nin metresi olmalıdır. Anamın kara gözlü bacısı Rabia ise belki cennette bile hala Sefer'i sayıklamaktadır.